Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok ama çok değişik bir oyun oynayacağız. Öyle diyor ki Blackmore iki. Oyuna girdim şu an arkadaşlar. Şöyle ben bu oyunu önceden de oynadım da biraz. Dün yükledim arkadaşlar. Hani bu bugün perşembe ise e, çarşamba, evet. Yok, ben bunu salı günü yükledim arkadaşlar. Şu görüntümü kapatayım. Çünkü oynadığım zaman he. Bakın mesela online might diyor ama ben story yazan yere tıklayacağım arkadaşlar. Ay. Hastalandım da zaten biraz. Bakın şöyle bir karakter var. Bir de şöyle bir karakterim var. Bunlar daha kitli. Daha kitli. Ama bunları e, öldürdüğümüz yaratıklardan altın çıkıyor. Onlar sayesinde alabiliriz. Oo, şuna bakın arkadaşlar. Ben bununla mı oynayayım, bununla mı? Bununla mı, bununla mı? Ya bu cüce. Önce ben bir bununla oynayayım. Ay. Bu da çok akıyor. Ha. Burada en son burada kalmışım. Enter diyelim bir. Bismillah. Ben neredeyim? Ya hayır. Ne istiyorum? Ne yapacağım? No. No. Gidiyorum. Heh, bakın bunlar bizim düşmanlarımız. Şu da özel güç. Heh, yere düştüm. Ya bunlar çok kötü bir karakter. Bizi böyle boynumuza sıkıyorlar arkadaşlar. Gelin gelin. Ölün size. Ölün size. Bununla da mesela arkadaşlar bakın şu kahverengi olan var ya, o özel güç. Kahverengi midir nedir? Ya Allah bu beni sıkıyor le. Ne öbür karakter olsa şimdi. Ana. Öldüm bile. Bir kez daha başlayalım. beş canımız var arkadaşlar. Şimdi bakın bir kılıçsız oynayayım. Kılıçsız oynayınca da kalkanla vuruyorsun arkadaşlar. Bakın şu karakter ve bir şu ok atan karakter geldiği zaman bakın şu yere eğildi arkadaşlar. La yeter lan. La yürü git. Yeter. Şimdi sizden geçerim he. Bırak beni. Bakın. La bırak beni. Aa, öldüm la. La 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 la. İşte bu kadar la. Al sana la. La al sana. Al. Al. La. La bu beni öldürüyormuş la. Bismillah. Ezerim lan sizi. Ay bu kim? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Kimsin lan sen? Ana. Öldüm.
<laughs> Ne oluyor? Ne? İşte böyle. Gelin lan. Al sana. Gel diyorum da gider. Lan yürü git lan. Ne yeter artık. Al sana. Gel gel. Hop. <laughs> Kafalarını indirdim. Bir level daha atladım bu karakterimle. Çok güzel. Ha. Şimdi bu kadın karakter oluşacak. Bir dakika, bu şu alevlere değmememiz gerekiyor. Yoksa can mı götürüyor? Lan ben buna vuramıyorum. Le, le, le. Lan hayır. Hayır. Bence bu kadar can yeter. Öldüm arkadaşlar. Ve reklam izleyip kaldığım yerden devam edeceğim şimdi. Üç canım var. La öl kızım. Sara. Sindira. Bismillah. Ne yapıyorsun kızım sen? Bu kız mı belli? La yine kadar adama çevirdin beni ha. Yeter lan. Gel gel. Bakın bakın. Oo. Kaç la kaç. Hayır. Oo. Batarya. Al sana al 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 al. Ne yapıyorsun lan? Ne oluyor lan bu ne? Sindirin, Sindira. Sindara'ymış adı. Ya sen kimsin kızım ya? Sen Barışlar Ailesi'nin gücünü biliyor musun? İşte bu kadar içinden geçerim kılıcımla. Oh my god. Oha. Şu ana kadar öldürdüğüm hiçbir boss'un içinden bu kadar para çıkmadı arkadaşlar. Gerçekten. Çok güzel. Çok güzel. Ne oluyor lan? Enter diyelim. Şarkı var. Oh be. Yeni kılıç. Yeni kılıç. Çok güzel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Anne bunların içinde para çıkıyor ya, bu iyi. Ha.
Nasıl ya? Ya bu da duvarlara tırmanıyordu. Ha, bir tane boz iskelet vardı, o da tırmanıyordu. Ne gidiyorum şu an. Şunu da bir kırayım. Ama hadi hiçbir şey çıkmadı. Bunlar kimlik? Ve böyle la. Hadi. Özel güç kullanıyorum. Ne oluyor? Oh yeah. Çok iyi. Dur dur. Gel buraya. Oh no. Gel buraya. What? Bu kuşu ben tanıyorum. Ya sen kimsin ya? Bana baksana oğlum. Sen kimsin? Salak işte böyle düşersin. Düşersin hep. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, şimdi başka bir karaktere geçelim mi? Durun. Ya evet, bir kez daha öleyim. Bir kez daha. Bir kez daha. Oh no. Bu ne? Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hem de yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.